Selamun aleyküm. Nasılsınız canlar? Şimdi apartmandan çıktım. Hırkayla burada dolaşıyorum. Hava çok güzel. Dün mantoyu takmışım üstüme ya. Şu anda güneş vurmasın ama şöyle çevireyim. Çok da sallamışım. Gerçekten haklısınız. O kalabalıkta demek ki kaybolacağım diye. Muratları, Emine'yi kaybedeceğim diye. Bayağı bir sallamışım. Bazen oluyor ya. Bazen çok güzel tutuyorum. Bazen öyle kalabalıkta milleti çekmeyeyim diye geri çekerken sallanıyor. Çünkü millet ters ters bakıyor. <clears throat> Hani bizi mi çekiyor diye haklı olarak. Nereye gidiyorum? Markete gidiyorum. Şurada manav var, acı biber satıyor. Bir ona bakayım, biraz acı biber alayım. Şöyle merdivenlerden iniyorum caddeye. Şuradakinde yok, bakıyorum. Sallama Sevim, sallama. Heh, merdiven indim ya, mecburen sallanıyor. O benim elimde değil. Çünkü ben de sallanıyorum inerken. Pat pat. Canlarım iyisinizdir inşallah. Oluyor işte arada bir sallama mallama. Hani derler ya. <laughs> Öbür tarafını söylemiyorum. <laughs> Argosunu. Onu da kullanmayalım değil mi? Ağızda yapışır çıkmaz. Eminim de burada hemen hırdavatçı mı diyorlar? Plastik dünyası. Bazı şeyleri yeni keşfediyorum bu sene. Bakayım Emine'nin istediği bardak, bana yani alacağı bardaktan var mı? Ben kendim alırım. Bu çok aradı da ben farkındayım. Bana da söylemiyorlar. Hayırlı işler, kolay gelsin. Şöyle arkaya. Bunlar neymiş? Aa, plastikmiş. Ben de porselen zannettim bu pembeleri. Değilmiş. Ben buldum. Ne kadar bu?
Onlar 200 abla altılı.
Altılı. Benim kız almış. 135'e.
Doğru doğru. Satıyorlar gelişine aşağıda.
He?
Reklam amaçlı satıyorlar aşağıda gelişini diyor.
Evet, bravo, bulamadık bir daha da ama. Bayağı bir satmışlar. 250 lira. Anladım. Burada var. O zaman İstanbul'da zaten tonla vardır. <laughs> Buradan hiç götürmeye gerek yok. Tran. Bunun 6 tanesi?
O ikili 60 lira abla.
Ha, ikili. Anladım. <clears throat> Şöyle yavaş yavaş geçeyim sallamadan. Salla salla şöyle şöyle. Baharat set. Eminim var zaten. Öyle bakıyorum. O bardağı merak etmiştim. Var burada. Kıyma makinesi. Çok güzel. Küçücük. Şöyle dolanayım. Çok büyük değil ama yine ihtiyaçlarım var. Görebileceğin kadar. Anam Karadeniz kızı. Artık kız çocuğumuz yok bebek. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Yemek geldi diyor. Şey yapacağım dedi. Yemeğim yok dedi. Rabia, Rabia'yı. Rabia, Rabia, Rabia diyor.
Murat buradan simit alıyor sabahları. Pazar günleri her zaman da yenmiyor. Çok çıtır çıtır.
Sen bana benim hayatım zor, ben bunaldım, yok böyle bir şey. Ben benim hayatım.
Dur. Ezanı dinleyelim ya, kapatmayayım.
Yedireceğim.
İş elbisesiymiş. Sevgililer gününe güller hazırlanıyor, kırmızılar. Bak köyden getiriyorlar sebzeleri. Bakayım ne var. Günlük getiriyorlar yakın köylerden. Şöyle kıvırcık, ıspanak. Ne kadar soğan?
25. 140. 140 lira.
Acı biber mi?
Tatlı acı yok.
Acı yok. Bir dakika öyle. Yakın köylerden yumurta, tereyağı. Her zaman caddelerde oluyor. Köyden. Ay şu süt ne kadar acaba merak ettim. Mısır unu. Süt ne kadar?
Süt 150 olur.
150. Biberler ne kadar?
35, 35.
Kilosu.
Kilo değil.
Ne oluyor?
60'a geliyor kilosu canım benim.
Ne kadar oluyor?
Bu 600 gram ha, tartabilirsin içeri.
He, anladım.
35 lira. Buyurun. Buyur ablam.
Güzelmiş ama biberler de güzel.
Var ablam buyur. Bir buçuk kilo lazım 8 lira.
Ha?
Çekiyorsunuz mu?
Ay, seni çekmiyorum. Seni çekmiyorum.
Yeşillikleri mi çekiyor? Niye?
İstiyorsan seni de çekeyim.
Yok çekme.
<laughs> Köy şeyleri ya. Ispanak şeyler, hayırlı işler.
Süt almıyor mu?
Süt alacağım ama dönüşte alacağım. Abi biber 35 lira. 600 gram dedi, iyi. Hayırlı işler.
Sağ olun, hoş geldin.
Acı biber bakmışım, şu mu oluyor? Ondan biraz verir misiniz? Geçen aldım çünkü oradan acıydı. O da acı herhalde değil mi?
Bu karışık acı dediler ama tam odur gene.
Geçen. Yine aynıdır değil mi? 2-3 gün önce almıştım.
Ne kadar?
Az bir şey ver işte, bir avuç. Biberin kilosu ne kadar? Şeyin. Dolmalı.
Dolmalı 55 lira.
55 lira. İnşallah acı çıkar. Şöyle burada da manav var. Buradan da markete gideceğim. İnşallah sallamıyorumdur. Şöyle cadde üstünde bir sürü.
Vereyim biraz da.
Ver biraz daha, biraz daha ver.
Bu neymiş? 85 lira. Of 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 maşallah. Şu kadar da bundan atarsın. 4 tane Charleston alayım. Ben şimdi acı yerken onlar da mahrum.
Yeterli mi?
Yeterli. Evet, biberimi aldım. Bu da güzelmiş. Fena da değil. Şimdi markete doğru ilerliyorum. Sallama Sevim. Sallamıyorum. Azıcık şöyle domates soslu şey yapayım dedim. Bakayım burada kaçaymış biber. Göremiyorum ki. Biber yazıyor mu? 69. Evet, manavlarda daha uygun. Ben en iyisi özel ihtiyacımı alıp çıkayım. Dışarıdaki kadınlardan alayım, onlardan faydalansın. Bakayım burada var mı bardak?
İstenmesi gerekenlere
250 lira Emine almış 120 liraya.
arzu edersen
Tanıtım amaçlı diyor, görüyor musunuz?
bunlara fiyat istememiz lazım.
Ama tanıtım amaçlı.
Bunlara eğer fiyat gelirse
120 lira birden mi eksik verecekler tanıtım amaçlı, anlamadım. Bayağı kalabalık burası, büyük bir market.
hadi görüşürüz.
Ben hemen gelirim.
Ben bu kadar.
Yok yok, burada zaten hepsi var. Latin, eskiden Napoletin, ay Eminem ne yerdi ama Napoletin. Emine'nin çocukluğunda bunlar.
Bahçıvan.
Şöyle kutuda babası getirdi, masanın altına girerdi. Bu Napoletin'i yutardı.
Şey yaparsan büyük çok sevinirim.
Yavrum benim ya. Büyüdüler, büyüdüler.
Ben pazar günü buradayım. Sen burada mısın?
Ah ah.
Ben seni
Her gülmenin arkasında bir acı olduğunu bir bilseniz.
en azından müdürüm satış yaparım.
Neler gördü bu Sevim, neler yaşadı bir bilseniz var ya. Takdir edersiniz. Ama her şey anlatılmıyor işte. Her şey göründüğü gibi değil bu hayatta. Hep dış yüzeyini görüyorsunuz. Geçmişi bilemezsiniz ki. Benim en yakınlarım bile bilmiyor ki. Hayat neler getiriyor insanlara, neler başından geçiyor.
Bir tane patlıcan
Anlatılmayacak şeyler bazen yaşıyorsun. <clears throat> İki cipsiyle de mutlu oluyorsun işte. Gülerek. Ya. Allah kimseye yaşatmasın. Tek duam bu. Yani ne kadar belki beni sevmeyebilirsiniz bazılarınız. Olur. Birbirimize saygı duyarız o kadar. Herkes herkesi sevmek zorunda değil zaten. Ama saygı duyarım ben herkese. Allah razı olsun. İki satırda beni dinliyorsa Allah razı olsun, dert görmesin diyorum her zaman. Olur o anki sinirle yazmıştır. O anki psikolojiyle insanlar yazmıştır. Çünkü iki tarafı dinlemez. Bizde öyle bir huy var ya. Tek tarafı dinleriz hemen çam ağacını deviriveririz. Hem marketi geziyorum hem konuşuyorum. Bazen insanın içi dolar ya. Bazen sizinle paylaşıyorum işte, çok görmeyin. Şurada da bir terlik beğendim ama şöyle. Tabii terliği kendime mi alırım, yok. Emine mi alırım ya? Biraz ay bütçemi açtım galiba. <laughs> Ay bizim var ya servislerde kaç para olmuş biliyor musunuz? 2400 mü diyordum ben? 3 olmuş, sıfırlamışlar. Ona da üzüldüm. Gelen ne, giden iki kat. Allah Allah yardımcımız olsun. İsyan etmemek elde değil yani bazı şeylere. Paylaşayım istiyorsun. Paylaşmak güzel bazen. Paylaştıkça diyorlar ya dertler azalır. Bazen ben sizin yazdıklarınızı okuyorum. Çok mutlu oluyorum biliyor musunuz? Ağladığım bile oluyor. Ben öyle duygusalım ya. Kova burcuyum ama duygusalımdır da. Ayın 15'inde Yusuf'la ikimizin doğum günü. Allah izin verirse. 12'sinde ben İstanbul'a iniyorum. <clears throat> 15'te pazara geliyor galiba. Çok hesap yapmayı bilmem ama matematiğim sıfırdır. Bak bunu söyleyeyim. Birisinden tut her şey var burada. Allah'ım iyi günler göstersin bütün çocuğumuza, çoluğumuza. Ben şimdi kasaya geçeyim. Özel alacağım şeyi alayım. Evet, işim bitti. Özel şeyimi aldım. Şimdi bayanlardan alışveriş yapacağım. Daha iyi onlardan. Çünkü köyden geliyorlar. 39 olmuş göbek salata. Bilemedim. Dün kaça aldılar biliyor musunuz domatesi? Eminelerle aşağı indik. 25 liraya aldılar 2 kilo. Soğan alayım onun yanına, taze soğan. Öyle yaparım salatayı. Şöyle bir dik merdiven. Çıkalım. Karşıya geçelim.
Ayşe'yle mi gideceksin? Niye?
Ay.
Ne? Kim de gelsin?
Kaç dedi? 35 mi dedi o biber? Evet. 600 gram dedi. Aynı şeye geliyor.
Ailem
Buradan şimdi hızlı geçeceğim ya. Ha, Almina beni arayınca telefonum durdu. Nerede kaldın? O 3'te geldi okuldan. <clears throat> Deniz gitmedi. 2 dersi varmış. Gerisi öğretmenler toplantısıymış. Bir sürü yol çünkü gitmek zorunda. Dedi gitmeyeyim 2 ders için. Yarın Bismillah başlasın. <clears throat> Nasıl olsa daha yasak şey yok. Tatil matil bitti. Ay, şöyle yokuşlarda da var terlikler. Ay insan bazen istiyor bir turlamak. Şuradan gideyim ya. Buradan da gidiyor. Can sıkıntısı. Evde işimi bitirdim. Selam. Şöyle biraz da öbürkü yoldan, Allah Allah kim arıyor benim bu seferde? Ay şöyle filleri var. Çok güzel. Kur'anlar tabii de. Böyle işlemeli. Şöyle. Ay çok güzelmiş. Ben buradan kaç kere geçtim biliyor musunuz? Bakar kör derler ya. Ay çok güzel. Güzel çeyiziymiş. Çok da güzel şeyler varmış. İleride çok güzel. Şu telefon. Ay babamın evindeki telefon. Kilitlerdi vallahi çocuklar şey yapmasın diye. Fatura gelmesin diye kilitlerdi. <laughs> Telefon anahtarı doluyordu. Artık eve geçeyim. Artık yavaş yavaş eve doğru ilerleyeyim. Bu ara sokak Emine'lerin apartmandan gözüküyor zaten. Dur bakayım hangisiydi. Bakacağım. Çok da sallamayayım. Ay. Ne aldım? Biber aldım işte. Yeşil soğan. Hiçbir şey de almadım. Zaten hava almaya çıkmıştım. Burada ne kadar yüksek yapmışlar binaları ya. Çatı katlarını.
Ay ne güzel yeşillikler. Ay çamaşırları asmışım, kurumuştur. Onları da toplarım, katlarım. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6. kat. Diyorum ya. <laughs> Hadi bakalım eve çıkalım.